Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Tanrısevsin'in yepyeni güzel karelerle sizlerin karşınızdayım. Güzel oyuncu yeni modasını kendi hesabında paylaşım yaptı. Hayranları tarafından on binlerce beğeni alan güzel oyuncunun güzel görüntülerini sizlere aktarmaktayım. Yağmur Tanrısevsin'i seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Umarım güzel videomuzu beğenirseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımız on beş bin aboneye ulaştı. Bunun için sizlere teşekkürlerimi iletiyorum. Umarım kanalımıza abone olalım ki yirmi bin aboneye ulaşalım. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.